Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Derin Gezgin. Bugün birlikte Hair Vibes açıyoruz ama ne? İkinci bölümünü açıyoruz arkadaşlar. Umarım birinci bölümünü izlemişsinizdir. Ee, birinci bölümden çok güzel siyahi erkeğimiz çıktı. Çok tatlıydı. Saçları kumaştan. Çok tarz. Şimdi bunu bir kenara koyuyoruz. Bu arada e, şöyle demek istedim. Bunlar birbirinin e, birlikte yolculuk ettiler. Amerika'dan ta buraya geldiler. Ama birbirlerine tanışmamışlar. Biz de onları tanıştıracağız bugün. Siyah erkeğimizi de burada kahvesini içsin derken yazsın orada. Şimdi çok heyecanlıyım. İkinciyi açıyoruz çünkü. Tamam. Başlıyorum. Son kez. Hiç demeden başlanır. Bu arada arkadaşlar şöyle bir değişik şey var. Ee, normal lollerden bunun katmanı biraz daha az derken telefon ve e, saat diye bir şey çıktı. Ay, saat çıktı. Telefon artı saat. Telefonda saat çalıyor gibi denmiş. Arkadaşlar deleceğim demiştim. Gerçekten deliyorum yavaş yavaş. Allah, deliyorum. İnşallah gerçekten delinmez. Şimdi ikinci katmandayız. Başlıyoruz. Ay, birinci bölümde çok güzel cırt yapmıştı. Ama şu an Derin Gezgin. Çok güzel. Bu arada şurada ayak tutma yeri var. Şu şekilde. Ama gold çok güzel. Ben bu kutuları saklayacağım. Çok güzel. Peruklar çıktı arkadaşlar. Bakmayalım ne olur kataloğu. Hemen anlarız. Çok sevinme pembe. Pembe. En küçükten açmaya başlıyorum. Gene. Ama gene zaten şu şekilde hemen açıldı arkadaşlar. Şurada da bir tane var. Ay, yavaş yavaş her şey açılıyor. Arkadaşlar burada da böyle gene anahtarlığı var. Ay arkadaşlar çok uyumlu renkler çıktı. Çok heyecanlıyım. Acaba ne çıkacak? Pembe peruk. Gold renk. Bu kız bayağı tarz.
Açıyorum. Buradan ne çıktı bakalım. Aa, kolye çıktı. Aa, çok çok bayağı gümüş takıntısı var bu kızın ya da altın. Arkadaşlar simli. Küçüğü unutmuşuz. Arkadaşlar simli tarak çıktı. Simli tarak. Simli tarak arkadaşlar. Simli tarak. Ben de bu kızı gibi. Simli simli pabucum var. Simli simli pabuç. Pabuçlara bakar mısınız arkadaşlar? Pabuç diyeceğim de acayip güzel, acayip şık bakın. Ayakları çık çık burada. Başım dönüyor. Bu kız o kadar güzel ki saraylarda yaşıyor gibi. Şimdi bunu açıyorum arkadaşlar. Büyükteyiz biraz. Biraz büyükteyiz. Biraz yavaş. Çok tatlı. Bu ne? Pembe bir şey. Saç. Saç mı bu? Pembe simli saç arkadaşlar. Örgülü bakın. Örgülü pembe simli saç. Çok güzel. Bu kız simi acayip çok seviyor. Anlamışsınızdır zaten. Benim söylememe gerek yok. Şimdi birazcık daha az büyükte gibi. Kumaş bura. Bu kızımız özel mi diktiriyor acaba kıyafetleri? <laughs> Kızım tasarımı ne? Söylemiyor. Bayağı ısrarcı bir kız. Aa çok. Uyan de. Uyan. Şoka girdi mi? Demek bu peruktan hepsinde çıkıyormuş arkadaşlar. Anladım. Ama simli peruk bakın. Çok güzel topuzu da. Bayağı bir şey diyeceğim bu arada. Bayağı kızımız tarzı uyumlu bir konsept yapmış. Kelebek gibi şeyler önüne. Oha çok güzel. Şimdi sıra, sıra heyecanlandı. Dırın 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 dırın. İlk siz bakın ne olur.
Beni uyandırabilir misiniz? Çok tatlı. Çok tatlı, ağlayacağım. Şimdi detaylarını inceleyelim derken küpesini gördüm, aşık oldum. Çok güzel arkadaşlar, bayıldım. Süper. Kubalesine gidiyor gibi. <laughs> Bunu giydirelim mi arkadaşlar? Bu arada kumaştan şeyi. Güzel. Kakülü de var şu şekilde. Çok sevimli ama. Şöyle. Bir saniye. Şu, şu saçlarını da açalım. Hepsinde kıvırcık peruk var bu arada. Şüphelendi mi? Aa, bu şekilde. Çok tatlı oluyor. Arkası da böyle moda, moda ya bu şekilde. Çok süper. Bayıldım bu arada. Şeyler çıkabilir bu arada arkadaşımızdan. İkisi de kıvırcık. İkisi de siyahi. Uyumlular. Tamam, bu iş tamamlandı. Ay, ben ararım onlara. Bunda bayılma zamanı. Topuz mu o? Şey topuzu gibi çok. Arkadaşlar başım dönüyor. Beni bir yere uyandırsın. Arkadaşlar çok güzel topuzu. Bayağı şey, kızımız kubalesine gidermiş gibi. Bayağı özenle saçları <laughs> hazırla. Bakın şunlar da kıvırcık. Şunu şöyle koyalım. Şu da kıvırcık kıvırcık bukle gibi. Yalnız çok beğendik biz bunları. Bir de benden size bir bilgi olsun. Şu şekilde ikisini de göstermek istiyorum. Burası cırt cırtlıymış arkadaşlar. Bunu da benden bilmiş olun. Şey alırsanız kesinlikle bilmiş olun diye söylemek istedim. Ama çok tatlılar, çok güzeller. Bunları da buraya koyuyorsunuz. İstediğin an takabiliyorsunuz yani istediğiniz an. Şekilde bakın. Bir de gerçek saçıymış, kendi saçıymış, takma değilmiş gibi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bunları evlendireceğiz biz yakında. <laughs> Düğününü de gösteririz size. Çünkü ikisi de kıvırcık ve saç renkleri çok uyumlu. Bu arada arkadaşlar e, bazı gerçek normal lollerde glitter yani simli diye bir ayrı şey var. Neydi? Simli glitter deniyor arkadaşlar. E, normal lollerin öyle bir serisi var ama bunda glitter falan yok yani. Bakın saç, aynen öyle bir ayrım yapmamışlar.
Öyle bir ayrım yapmamışlar, evet.
Bakın tarağı simli, saçı simli. E, normali aynen.
Normalde simler ekstra oluyordu. Hı hı.
Normali saçı simli değil mesela. O şekilde yapmışlar. Çok beğendim ben arkadaşlar ikisini de. Gerçekten çok sevimliler. Evet arkadaşlar, o zaman kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar daha çok LOL açımı videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmuyorsunuz. Bir de abone oluyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.